<laughs> Bu iyi.
Tansiyonunuz gayet normal Osman Bey.
Sana söylemiştim, iyiyim ben.
Kesinlikle ilgisi yok. Dün akşam nasıl olduğunu gördüm. Beni gerçekten çok korkuttun.
Abartma. <laughs>
Görüyorsunuz ya Doktor Mehta, yılbaşı hazırlıklarının sorumluluğunu üstlenmek onu çok yordu.
Hayır Osman Bey, fazla çalışmayın. Kendinizi mümkün olduğunca az yorun.
Yılbaşına az kaldı. Yapacak çok iş var.
Alo?
Selamun aleyküm yenge.
Aleykümselam.
Abim nasıl oldu?
Osman Bey gayet iyi. Doktor burada. Seni aramasını söylerim, tamam mı?
Şükürler olsun ki bir şey yok. Hepimiz gerçekten çok endişelendik. Dinle. Çocuğun ailesi bu akşam Ali'yi görmeye geliyor. Bunu abim de bilmeli dedim. Alo? Alo, orada mısın? Hat kesilmiş olmalı.
Şabana mı o? Telefonu bana ver.
Birdenbire kesildi. Hatlarda bir sorun olmalı. Yani sinyal çok zayıf.
Telefonu ver bana.
Bak lütfen. Kardeşinle daha sonra da konuşursun. Kaçmıyor ya. Neyse sonra konuşursun. Sen şimdi Doktor Mehta'nın dediklerini yap, olur mu? İşte. Tamamdır.
Fuat'a hazırlanmasını söyle, işe gitmemiz gerek.
Kendine çok iyi bakmak zorundasın abi. Sen benim tek kardeşimsin.
Lütfen Şabana, ben iyiyim. Söylesene, Gulam Bey nasıl?
Ona en kırmızı domateslerden ver. Yoksa ikimizi de bütün gün azarlar.
<laughs> Şükürler olsun. Gulam Bey de çok iyi abi. Bu arada sana selam söylüyor.
Aleyküm selam.
Gidelim. Dinle abi. Bu akşam çocuğun ailesi Ali'yi görmeye geliyor. Ama bunu sana söylemem gerek. Zişan Ahmet Saudi bir mühendis. <laughs> Onun için dua ediyorum. Umarım iyi bir evlilik olur.
Ben de duacıyım kardeşim. Her şey yolunda gidecektir.
Görüşürüz.
Hoşça kal.
Beintehaa.